Herkese selamlar. Birazcık bugün halsizim. Nedir onun adı? Boğazım birazcık kötü. O yüzden sesimin kusuruna bakmayın. Bugün e, Call of Duty betasının inceleme değil de böyle bir ilk bakış tarzındaki şeyini e, artık geciktirmeyeyim dedim. Onun için şu anda Call of Duty ile ilgili birazcık konuşacağım ve Call of Duty'nin geldiği konumu birazcık e, bahsedeceğim. Ve şöyle bir durum var. Gerçekten Call of Duty'nin yeni kitlesi mi artık hangi seriden sonra insanların girdiği çok değişiyor. Ama şu anda Black Ops yedinin yaratmış olduğu gunplay, movement, ondan sonra e, fanların işte klip paylaşması, şey, her şeyi zaten daha öncesinde birazcık ufaktan bahsetmiştim. Black Ops iki dönemine ait arkadaşlar. Ve Black Ops iki dönemi gerçekten gelmiş geçmiş en iyi dönem gibi bir şey. Hem Modern Warfare iki çıkıyor, onlar ardından Black Ops iki çıkıyor, sonrasında Modern Warfare üç geliyor ve o dönem Call of Duty zaten patlıyor gidiyor. En fazla satışlara sahip olan yükselme dönemi Call of Duty'nin zaten Modern Warfare bir, Black Ops, Modern Warfare iki, Black Ops iki ve Modern Warfare üç diye gidiyor bundan sonra. Ondan sonra tabii de araya işte e, Ghost'lar giriyor, Infinite Warfare'lar giriyor, Advanced Warfare'lar giriyor. Orada birazcık popülaritesi düşmese bile, her ne kadar satsa bile insanlar o kadar e, şey yapmıyorlar yani, artık bıkıyorlar diyeyim daha doğrusu. Ama oynamaya devam ediyorlar ve buradaki movement aslında şöyle bir movement var. E, movement dediğimiz şey de karakterin aslında hareket kabiliyeti. Şimdi normalde wall run olacakmış. Onu da açıklama yaptılar. Wall run bu oyunda da yok. Yani ilk başta gördüğümüzde wall run var sandık ama wall jump var sadece. Ve şöyle Black Ops üçte wall run vardı ve aslında Black Ops üçte jet de var. Ve jetpack var. Ve olduğunuz yerden direktman havalanabiliyorsunuz ve aşırı derecede bir e, hareket kabiliyeti sağlıyor bu size. Ve burada gerçekten şey muhabbeti var. Duvardan sekme muhabbeti. Ve bu farklı bir hava katmış gerçekten. Yani wall run değil de wall jump, ki aslında wall run'ı yapmak çok zordur. Özellikle üstünde o kadar e, şey varsa. Nedir onun adı? Yani es, ekstra bir destek iskeletin falan yoksa, böyle robotik falan, wall run <laughs> yapman gerçekten zor. Ve burada da insanlar zaten fazla yok. O yüzden wall jump koymuşlar ve wall jump da aşırı derecede eğlenceli olmuş. Yani bir anda duvardan sıçrıyorsun ve adamın eğimi kayamadı yani. Eğim alamadığı için direktman vuramıyor, sen vuruyorsun falan muhabbetleri oluyor. Ondan dolayı bazı işte yaş almış oyuncular diyeyim. İşte böyle bir kırka merdiven dayamış oyuncular, elliye merdiven dayamış oyuncular birazcık yoruluyor. Ama şöyle bir durum var. Black Ops altıdan yavaş. Animasyonların hızları yavaş, yavaşlatılmış. Run yavaşlamış bir kere. Double shift bastığınız zaman dash tarzında şey atamıyorsunuz. Run atamıyorsunuz. Ee, on dash değil de aslında e, iki şey bastığın zaman böyle silahı yukarı kaldırıp, yani yan değil de dik kaldırıp koşuyordu. Daha hızlı koşuyordu. Onu direktmen mesela kaldırmışlar. Öyle bir şey yok. Ondan sonra kaymaların mesafesi kısalmış. Yani bunu şey yapınca anlayabiliyorsunuz. Oynayınca direktman böyle arda arda oynayınca anlayabiliyorsunuz. Çünkü ben Black Ops yedi betası gelecek diye Black Ops altıya birazcık girip e, tekrardan elimi ısındırsın diye bakmıştım. Arada gerçekten fark var oynanış açısından da, movement açısından da. Gunplay şöyle diyeyim, e, o kadar değişmemiş ama silahlar henüz tamamıyla açık değil. O da var. Yani bir de ben Black Ops altıda e, fazla Assault kullanmıyordum. Burada sadece Assault kullandım neredeyse. Assault silahları. Full Black Ops altıda şeydim ben. Movement aşırı hızlı olduğu için movement'ı en hızlı yapacak S M G'ler, işte e, Uzi'ler falan, onlarla takılıyordum. Neredeyse hiç aim almadan sıkıyordum yani, öyle diyeyim. Ama burada tamamıyla Assault'a döndüm çünkü gerçekten Assault istiyor arkadaşlar. Ya Assault ya Sniper ya da harbiden böyle işte şey yapacaksın, shotgun'la falan dalacaksın edeceksin. Ama onun dışında gerçekten yani mesela haftalık görevler falan vardı beta'da. Haftalık görevlerde melee silahla saldır falan diyor yani. Melee silahla da oynamanı istiyor aslında oyun senden. Ve güzel modlar gelebilir ilerisi için. Ben o kadar e, şey değilim. Nedir onun adı? Ümitli değilim ama oh. Bu arada bu benim gameplay'im değil. Gameplay'i kaydedemedim. Bir sıkıntı çıkarttı O B S. Bilmiyorum neden. Ama gerçekten ben heyecanlandım. Ve şunu da söyleyeyim, işte birkaç kaç gün kaldı? üç gün mü kaldı? iki gün mü kaldı? Black Ops çıkacak, pardon, Battlefield çıkacak. Ve inanır mısınız, Battlefield yani bu sene ne yapacak gerçekten bir onu tahmin edemiyorum. İyi de çıkabilir, kötü, kötü de çıkabilir. Ama Black Ops yedi sanırsam birazcık yeni oyuncularla eski oyuncuları birazcık ayıracak. Çünkü gerçekten Black Ops yedi, Black Ops iki dönemi oyuncularına hitap edebilen bir oyun. Bu asla ama asla işte yeni dönem Modern Warfare ya da ne bileyim yeni dönem işte Infinite Warfare, Advanced Warfare'la giren ve o oyunları güzel olarak hatırlayan, adleden insanlar için yapılmış bir oyun değil Black Ops yedi. Çünkü hani ne kadar işte dönem olarak şey geçtiği e, teknolojik atlama falan olarak Advanced Warfare, Infinite Warfare'e yakın olsa da oynanış olarak fazla bir fark var. Ve insanlar bunu sevmeyebilir. Her, yani şöyle diyeyim, oynanış olarak Infinite Warfare'ın üstüne kat be kat çok daha fazla şey koyar ve yani gerçekten e, ben bu arada Call of Duty'leri World at War'lardan beri oynuyorum. Yani Modern Warfare serisinden önce çıkan World at War'dan bile ön şeyde oynuyorum yani. iki bin kaçta çıkmıştı o? iki bin altıda mı iki bin yedide mi o civarda bir şey çıktı. iki bin yedide Modern Warfare bir çıktı. iki bin altıda çıkmıştı diye hatırlıyorum, evet. Modern Warfare World at, şey, Call of Duty World at War. Ve o dönemden beri oynuyorum. Ha şunu söyleyeyim. Zombiye hiç girmedim. Zombiyi çünkü ben full sürüme saklıyorum. Girip e, böyle bir ağzıma <laughs> bal çalındıktan sonra yarıda bırakmak istemiyorum. Ama gerçekten e, güzel olmuş. Bu da yani multiplayer tarafı bayağı iyi olmuş. Ben en son e, neyde bu kadar zevk almıştım? Mesela Black Ops altının da multiplayer'ını ben çok beğeniyorum. Ama Black Ops altının multiplayer'ı dediğimiz şey farklı bir gameplay ve ben farklı olmasını sevmiştim. Çünkü dive atabiliyorsun. Şey burada da bu arada dive atabiliyorsun. E, Max Payne gibi yana uçup, yana sağa sola geriye uçup şey yapabiliyorsun. Vurabiliyorsun, edebiliyorsun ama insanlar wall jump'ı keşfetmek ve öğrenmek için sürekli wall jump attığı için sen de wall jump atman gerekiyor. Ve büyük ihtimalle ilk bir ayında falan Call of Duty'nin bu böyle olacak. Full wall jump metası falan gelecek. Ama sonrasında yine dive'lar gelir, şeyler gelir. Ama ben şunu söyleyeyim. <clears throat> Gerçekten Black Ops iki vibe'ı var. üçten de. Ben ilk başta şey diyordum. Black Ops üç vibe'ı var falan diyordum. Hayır. Black Ops üç, üç değil, iki vibe'ı var arkadaşlar. Her ne kadar mo- yani movement Black Ops ikideki kadar kaliteli olmasa da, yani şey olmasa da, kaliteli değil de yavaş olmasa da Black Ops ikinin çok fazla şeyini taşıyor. Gerçekten. Yani ben sanırsam Black Ops yediyi oynayacağım ya. Gerçekten oynayacağım ve uzun süre oynayacağımı düşünüyorum. Yani Fortnite eğer çıkıp muhteşem bir sezonla <laughs> benim bütün multiplayer e, playtime'ımı almazsa Black Ops yedi bu arada şeyde duracak benim. Bilgisayarda gömülü olacak olarak duracak, onu da söyleyeyim. Ee, ama ben gerçekten bu kadar iyi bir multiplayer ve movement artı eskiyi aratan, ya eskiyi aratmayan ve eski dediğim Black Ops dön- Black Ops iki ve üç dönemini aratmayan ve o kadar da kötü bir yenileme olmayan bir şey. Treyarch, ger- Treyarch yapmıştı diye hatırlıyorum. Treyarch gerçekten kuklamış yani. Ee, en büyük sıkıntı zaten Call of Duty'lerde movement oluyor. Gunplay'i zaten artık ne zamandan beri? iki bin iki bin on altıdan beri çözdüler yani <laughs> neredeyse. Yeni teknolojilerde falan. Ondan dolayı gunplay zaten muhteşem. Ee, bu arada yine şey var. Call of Duty'lerdeki işte vuruş hissiyatı de, denilen işte benim ses efekti dediğim, sesler dediğim şeyler çok iyi. Gunplay'deki e, klavye mouse'la dahi oynasanız, ben klavye mouse'la da bir iki el attım. Gerçekten sanki klavye ya da mouse titriyormuşçasına bir ses veriyor. Ve gerçekten şey yani, nasıl diyeyim, çok fazla gerçekten kullandım ya. <laughs> Ama yani bu sözcüklerimi dikkatli seçmeye çalışıyorum çünkü hem boğazım ağrıyor hem başım <laughs> ağrıyor. Birazcık şu anda kötü bir durumdayım. Ama yine de bu videoyu çekeyim dedim size. Ee, ne diyordum? <clears throat> Ha evet, vuruş hissiyatı. Şimdi şöyle bir durum var. Black Ops altıda bir adamı vurduğunuz zaman yetmiş beş tane puan alıyordunuz. Ve yetmiş beş tane puan bayağı bildiğiniz şey gibi geliyordu. Böyle slot makinesini çekersiniz ve çing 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 diye beş tane şey aynı gelir ya hani. Onun gibiydi. Burada birazcık daha kısmışlar. Ama yine de tatmin edici ve e, vurunca harbiden aa adam vurdum ve puan geldi şeyi geliyor. Nedir onun adı? Ee, sesleri geliyor. On, on, o yüzden helal olsun diyeceğim gerçekten. Yani o kadar abartmamışlar Black Ops altıdaki kadar ki Black Ops altıda bence abartmalarına gerek yoktu o kadar. Yine de yapmışlardı. Ee, bu arada şeyler falan bu arada e, nedir onun adı? Hileciler de çok fazla vardı. İşte TikTok'ta, Twitter'da falan illaki görmüşsünüz ya da YouTube'da, YouTube'da falan. Çok fazla işte hacker falan var diye, hileci var diye. Hilecileri yüzde doksan üçünü yarım saat içerisinde temizlediklerini söylemişler. Bu arada beta'da da hileci, hile olur yani. Black Ops altının betasında da deli hileci vardı. Önemli olan ana oyunda olmaması. Yani şu anda mesela kullanılan hileleri tespit edip onlara göre bir ghost sistemi geliştirecekler ve bir ay içerisinde de o büyük ihtimalle belli olur yani şeyde. Nedir onun adı? Ee, Call of Duty serverlarında belli olur. Hileciler direktman zaten Call of Duty'nin şey sistemi çok iyi. Ee, Ghost ya da pardon Ghost diyorum. Hilecilere olan tepkisi çok iyi. Adamlar banlamıyor. Ghost'u alıyorlar. Ne düşman vurabiliyorlar ne de onlar düşman tarafından görünebiliyorlar. Bayağı bildiğin haritada boş boş dolaşıyorlar. Ve yani helal olsun diyorum. Ben gerçekten çok seviyorum o muhabbeti. Yani bu arada skill based matchmaking'i de kaldırdılar. Skill based matchmaking neye yarıyordu? Gerçekten iyi oynayanlar iyi oynayanlarla karşılaşıyordu. Ama bu bir yandan da Black Ops iki dememin sebebi de o aslında. Skill based matchmaking gerçekten birazcık şeydi. Oyuncu bulamamanıza sebep oluyordu ve oyuncu bulamadığı zaman da bot atayabiliyordu Call of Duty. Bundan dolayı insanlar birazcık şikayetçiydi ama şu anda öyle bir şey yok ve şu anda gerçekten insanlar şey yapıyor. Abi iki tane mesela beşe beş bir maç oynuyorsunuz ya da altıya altı diyelim ki altıya altı. Hadi diyelim ki takımınızdan bir kişi düştü. Karşı takımdan da bir kişi düşebiliyor. Karşı takımda bir kişi çok iyi oynuyor. Sizin takımınızda da bir kişi çok iyi oynayabiliyor. Böyle şeyler gerçekten şey oluyor yani. Ee, dengeleyebiliyor aslında oynanışı. Her ne kadar işte skill based bir denge olmasa bile, çok iyi oynayanla çok kötü oynayan aynı takıma geliyor ola-, olsa bile, aynı maça düşebiliyor olsa bile en azından oyuncular botlarla oynamak zorunda kalmıyor. Ya da ne bileyim şeylerle oynamak zorunda kalmıyor işte. Ee, İlla ki böyle hayvan gibi rank'i olan insanlar birbirleriyle oynamak zorunda kalmıyor. Gerçekten sanırsam Black Ops ikiden beri ilk defa eğlenmek için Call of Duty oynayan kitle geri dönebilecek. Onu inanıyorum. Çünkü Call of Duty'nin asıl amacı zaten yani Modern Warfare birden beri e, şeydir. Arkadaşlarla girersiniz, maç atarsınız, kazanıp kazanmamak önemli değildir. Cool bir hareket yaptığınız zaman maçın skorundan daha fazla konuşulursunuz. Yani zaten üç yüz altmış vuruşlar, ondan sonra map'ten aşağı düşerken son anda sniper'la vurup düşmanı kendi, yani map'ten aşağı düşmeden önce düşmanı vurduğunuz zaman direktman sayı size geliyor ve o çok daha fazla konuşuluyor. Düşman taraf kazansa bile o anda. Yani gerçekten çok şey oluyor yani. Çok eğlenceli klipler falan çıkıyordu. Call of Duty zaten şöyle diyeyim, zamanında Black Ops iki döneminde Call of Duty klipleri paylaşarak şu anda e, hamburger markası, kıyafet markası yapan YouTuber'lar var. Ya ondan dolayı Black Ops ikinin, daha doğrusu Call of Duty'nin e, asıl olayı zaten her zaman cool hareket yapıp klip paylaşmaktı. Ve arkadaşlarınızla da proximity chat'te bütün maçla birlikte taş taş muhabbet geçmekti. Bunu geri getirmişler. En büyük olay o bu zaten. Yani gerçekten ne bir aslında şöyle diyeyim, ne gunplay ne movement hiçbir önemli değil. Arkadaşlarınızla eğlenerek, cool hareketler yaparak, klip paylaşarak, maçtakilerle chatte, sesli chatte taş taş geçerek eğlenmekti zaten Call of Duty. Bunu geri getirmişler. Black Ops iki dememin sebebi de bu. Ve e, ya bir yandan da çok iyi bir gunplay var zaten. Tekrardan söyleyeyim. Ama gerçekten bu seneki Battlefield beni meraklandırıyor. Çünkü Battlefield'da da benzer şeyleri yaparlarsa onlar da win alır. Call of Duty'ler de, Call of Duty'ciler de win alır. Helal olsun deriz. Eğlene eğlene bir döner Call of Duty, bir döner <laughs> Battlefield altı oynarız. Umarım gerçekten iki bin yirmi beş böyle F P S, iki F P S köklü markası için bir e, glow up yıl olur diyeyim. Çünkü gerçekten yani iki markanın da glow up'a ihtiyacı vardı. Her ne kadar Call of Duty her zaman e, iyi olsa da bu konuda her zaman sektörü domine etse de ya üç defa sadece üç sene boyunca şey satmadı. Nedir onun adı? Birinci olamadı chartlarda. O da birincisi G T A altı. Ah, G T A beş pardon. Snowball sakin ol. Bacağıma tırnak geçirdi de. Pardon. Birincisi G T A beş, ikincisi R D R iki, üçüncüsü de Hogwarts Legacy'nin çıktığı senelerde. Onun dışında full birincilere oy, birinciyi oynuyordu ama Battlefield için gerçekten bir glow up'a ihtiyaç var. Çünkü yani bu, bu sene de artık güzel satamazsa zaten DICE'ı büyük ihtimalle kapatacaklar. Ya da artık yani ne yap-, ne yapacaklar gerçekten bilemiyorum ya. Araplar da satıldılar artık adamlar. Hayırlısı olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Ben sanırsam bu kadar iyi bir ihtimalle sene şey yapmamıştım. Ya mesela ses bakımından bilemiyorum ki acaba Call of Duty mi Battlefield mı bu sene? Yani. Çünkü Battlefield'ı daha tam göremedik. Çünkü çok dandik haritalar vardı beta'da. Beta'da bu arada şunu da söyleyeyim işte, e, Call of Duty için de beta'daki haritalar çok kötü falan deniyor ama daha doğrusu Call of Duty için beta'daki haritalar çok kötü denip oyun kötüleniyor direktman. Şey çok kötü olacak falan diye. Ama şöyle bir durum da var. O kitle mesela şeyi de e, sevmemişti. Battlefield altıdaki map'leri sevmeyip abicim bu Call of Duty gibi olmuş, küçük map olmuş diyen de vardı. Ya beta'daki dört tane map önemli değil. Beta'daki dört tane map kötü olabilir. Mesela Call of Duty çıktığı zaman on iki tane mi on altı tane mi map olacak. Yani dört tane map'in kötü olması on altı tane map'in kötü olacağı anlamına gelmiyor. Ya da ne bileyim şimdi Battlefield altıda birazcık daha sıkıntı o durum. Çünkü sekiz map'le falan çıkacaklardı diye hatırlıyorum ama gerçekten ee, o kadar da önemli değil aslında beta'daki map'ler. Çünkü beta'daki map'ler bile e, full release'e çıktığı zaman değişebiliyor. Bu arada ne kadar salak bir sol, sağına bakmadan çıktı. Ee, <laughs> neyse yorum yapasım geldi. Ama ya şöyle bir durum var. Önümüzdeki dönemde Battlefield altı çıktığında da, Call of Duty çıktığında da işte ya da herhangi bir oyunda güzel bir movement yakaladığınız zaman bana videolarını gönderin. Eğer böyle işte bir on tane video falan gelirse ben ay sonunda onları toplayıp böyle yorumladığım bir video yapmayı planlıyorum. Ve yani cool videolar gerçekten artık tekrardan döndü gibi hissediyorum ve bundan dolayı ben zaten birazcık da bu konuyla ilgili konuşmak istedim. Çünkü mesela en kötü Best Play mesela bu adam aldı. Best Play yani almamış olsanız bile siz video kaydını alın, bana atın ya da YouTube'a yükleyin, YouTube'dan izleriz tekrardan. Oradan bir, ben bakarım, yorumlarım, şey yaparım, böyle bir etkileşim olur her hepimiz için de. Onun için ben bir şey yapayım, böyle bir söyleyeyim dedim, haber vereyim dedim bir yandan da. Battlefield altı olur, Call of Duty olur, Warzone olur, Fortnite olur, hiç fark etmez gerçekten. Bir tek Rocket League anlamıyorum ben sadece, onu söyleyeyim. Rocket League'den bir şey gönderirseniz bakamam. Ama ee, yani yeni bir böyle sadece şey yapmak istemiyorum çünkü artık koltuk muhabbetleri yani neredeyse her hafta <laughs> dört tane video ile birlikte bir belli bir şeye ulaştık yani. Ee, döngüye girdik. Artık yeni serilere de yelken açma dönemi diye düşünüyorum. Ama Tekrardan hatırlatayım. Abone olmayı... Bu, bu, bu videoyu söylemedim herhalde ha. <laughs> Neyse. Abone olmayı, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Eğer güzel bir e, anınız oyunlarda falan varsa böyle. A, o da komik de olabilir bu arada. Şey de değil yani. İyi bir şey yapmanıza gerek yok. Komik olabilir. Bug görmüşsünüzdür. Onu da atabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. on on plus video gelirse hiçbir şey olmaz yani. Her şeyi paylaşırım sizin attığınız. Tabii e, <laughs> nefret söylemi falan olmadığı sürece. <laughs> Onu da söyleyeyim. Hakaret içermesin, e, şey yapmasın. Onun her şeyi paylaşırım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.